Merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz Gillette Fusion Pro Shield 5 Shield. Benim daha önceki tıraş bıçağım, daha önceki videolarımda da izlediyseniz eğer, Gillette Fusion 5 Pro Glide Power'dı. Çok memnunum kendisinden. Bir 7-8 ay falan kullandım. Ancak bir talihsizlik yaşadım. Makinem yere düştü ve görmedim. Üzerine bastım. Kırıldı. Ben de yeni bir makine arayışına girdim. Ancak aynı makineyi bulamadım. Power olanı uygun fiyatla almıştım onu. Ocak ayında 64 liraya almıştım Amazon'dan. Şu anda var. Hepsi burada da Trendyol'da ama biraz uçuk fiyatlar, 90 lira, 100 lira, 120 lira civarları. Sonra ben de uzun araştırmalar sonucu Gillette Fusion Pro Shield'in daha önce kullandığım cihazın üst modeli olduğunu keşfettim. Pro Shield olan sarı renk arkadaşlar. Bu Pro Shield Shield'i şöyle göstereyim. Shield. Mavi renk. Pro Shield Shield olan mavi renk. Bunun sarı renkten olanı, yani normal Pro Shield'den ayıran tek özellik kayganlaştırıcı jellerin üzerinde serinletici bir malzeme varmış. Ben de bilmiyorum, öyle olduğunu iddia ediyor. Daha sonra ürünü denediğimde deneme videosunda sizlere atarım. Ürünü ben Ecza Mal, çift L sonu, Ecza Mal diye bir internet sitesinden aldım. Ankara'da bu site. Aslında şüpheyle yaklaştım. İçinden salatalık falan çıkar diye korktum ama çok şükür öyle bir şey olmadı. Bugün 21 Ekim. 20 Ekim'de ben sipariş verdim ürünü. Yani bir günde 24 saat olmadı hemen hemen. Kargolama müthişti. Yurt içi kargoyla geldi bu arada. Arkadaşlara bu hızından dolayı teşekkür ediyorum. Cihaz diyorum, ürün görsellerinde neyse onu gönderdiler. Şöyle kutu içeriğine bakacak olursak, kutu üzerine bir tane sap, bir tane 5 bıçaklı bıçağından bahsediyor. Burada sürtünmeyi azaltan 5 bıçak, kayganlaştırıcı jel. Sanırım bu serinletici jelleri yok. Serinletici jellerinden bahseden arkası gördüğünüz gibi soğuk işareti var. Flexible özelliğinden bahsediyor. Yani kafası sağa sola oynuyor. Bu tıraş olurken bizde konfor sağlıyor. Burada da zannedersem 5 bıçak özelliğinden bahsediyor. Kutunun üzerine bakarsak pek Türkçe ibare yok. Aslında var da yani bizi ilgilendiren herhangi bir şey yok. Rusça birkaç yazı var. Çocuklardan uzak tutunuz yazıyor. Şöyle ben göstereyim yine de size. İlgisini çeken olursa bakabilir. Şöyle her tarafını gösterelim kutunun. Gayet sade bir kutu.
Yan tarafında herhangi bir şey, şöyle ufak tefek yazılar var. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ürün. Procter Gamble yapıyor ürünü. Modelini tekrar söylüyorum. Gillette Fusion 5 Pro Shield Shield modeli. Ben ürünü açmadım. Şimdi sizlerle birlikte açacağım. Bakalım nasıl bir ürün karşılayacak bizi. Gördüğünüz gibi alt kısmında makasla kesme yeri var, işaretli zaten. Buradan açarak cihazımıza ulaşmaya çalışacağız. Bu kutuları öyle bir sağlam yapıyorlar ki açması bir hayli zor oluyor. Bu arada biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz. Pandemi hala bitmedi. Bazı firmalar çeşitli hileler yapıyorlar. Sizler de bilirsiniz arkadaşlar. Açılmış ürünleri gönderiyorlar. Mesela başka müşteriler alıyor, beğenmiyor. O ürünleri tekrar paketleyip gönderiyor ama bu Eczamal denilen satıcı gerçekten dürüst bir satıcı. İlk kez alışveriş yaptım kendilerinden. Gördüğünüz gibi hiç açılmamış. Kutusunda sıfır bir ürün gönderdi arkadaşlar bana. Şöyle kapağını açacak olursak cihazımız ortaya çıkıyor. Şöyle bir standı var. Koyma standı. Diğer jiletlerden de alışkınız. Benim ProGlide Power'da da bu şekilde bir stand vardı. Gayet şık bir stand. Cihazımıza gelecek olursak cihaz gerçekten kaliteli hissiyatı verdi. Şöyle göstereyim. Mavi rengi de yakışmış. Dediğim gibi Shield modeli ProGlide, pardon ProGlide değil, ProShield Shield modeli mavi renk arkadaşlar. Shield olmayan model, yani şu bantları mavi değil sarı olan model Pro Shield. Sadece Pro Shield modeli. Shield yok. Şöyle göstereyim. Şu Shield yazısı olmayan model sarı renk oluyor arkadaşlar. Bu Shield yazısı olan da burada da gösterdiği gibi soğutucu özelliği varmış. Tıraş olurken daha fazla rahatlık sağlıyormuş. Evet, ürün şu an kullanmayacağım gerçi, size bir inceleme videosu çekemeyeceğim ama yani şöyle elime aldığımda gerçekten kaliteli hissiyatı belli ediyor. Kalitesini belli ediyor. Zaten ben Gillette ürünlerinden oldukça memnunum. Şurada Fusion yazısı bizi karşılıyor. En sonda şöyle gösterecek olursam. Onun dışında üst tarafında Gillette yazısı var.
Ben ProShield diye bir ibare bekledim ama ProShield ibaresi yok. ProShield olduğunu anlamamız için şu bıçağında mesela benim daha önce kullandığım ProGlide'de sadece tek tarafında kayganlaştırıcı jel vardı. Bunda hem altta hem üstte iki tarafta da kayganlaştırıcı jel var. İddia ettiği gibi gördüğünüz gibi flexible teknolojisi de var. Kafa sağa sola oynuyor. Bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Belki de birçok arkadaş bilmiyor bunu. Bu ProGlide, Fusion, ProShield bunların kafaları birbirine uyuyor arkadaşlar. Ben bunu Gillette'in kendi internet sitesinde de araştırdım, baktım. Mesela bir Fusion 5 kafası alıp ProGlide'e takabilirsiniz. ProShield'e takabilirsiniz. Veya bir ProShield yedek bıçağını alıp bir Fusion, normal bir Fusion 5'e veya ProGlide Power'a takabilirsiniz. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Şimdilik sizlere aktaracaklarım bu kadar. Gördüğünüz gibi cihazın tasarımını şöyle sizlere tekrar göstereyim. Gayet şık bir tasarımı var. Yani ben eminim bir sıkıntı çıkarmayacağından da eminim. Arka tarafta burada da gördüğünüz gibi bir düzleştirici bıçağı var. Bazı arkadaşlar soruyor arkada işte bu faulleri düzleştirmek için bıçak var mı diye. Evet var arkadaşlar. Ön tarafta 5 adet bıçak var. Ben dediğim gibi daha önce ProGlide Power modelini kullandım. Çok memnundum. Onu uygun fiyata bulamadığım için bunu aldım. Bu arada bunu 84 TL'ye aldım ben arkadaşlar. Yani değişik fiyat çekenler var. 100 lira, 120 lira, 130 lira, 160 lirayı bile gördüm. Ücretsiz kargo ile aldım. N11'de yine aynı satıcının ürünü var. Eczamal satıcısı. 99 lira zannedersem. Artı 10 lira da kargosu var yanlış hatırlamıyorsam. Ama ben dediğim gibi kendi sitesinden aldım. Alacak olan arkadaşlar varsa veya kendine bir tıraş makinesi arayan arkadaşlar varsa bir alternatif olarak kendisine değerlendirebilirler bunu. Videomu izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.